Bu gerçekten e, biraz e, değişken bir soru aslında. <clears throat> Her sene her e, kez kendi her modacı kendine göre bir profil oluşturuyor. Eskiden ülkelere göre değişirdi. Şimdi büyük firmalara göre markalar kendi insanlarını ve kendi ikonlarını yaratıyorlar. Biz bu sene <clears throat> her renk var. Kestanesi de var, soğuk renkler var, sıcak renkler var ama içerisinde saçların uzun kısalar var. İkon dediğimiz saçlar var. Siz ikon saçı kullanmak istediğinizde tarz da oluşturuyorsunuz kendinizi. Giyiminizi değiştiriyorsunuz, stilinizi değiştiriyorsunuz. O kişiyi yaşamak istiyorsunuz. Bunun için de imkanlarınız çok yüksek. Her yerde her türlü ürün var. Bu nedenden dolayı o stile göre uzun saçlar, eğer saçınızın cinsi güzelse ben kıyamam o saçı kesmeye ama bugün uzun saçlarda düz uçları çok az katlı ve perçem en üst seviyede. Ama herkese perçem yakışmadığı için biz uzun saçı teklif etsek de bu sefer yine yandan düşürüyoruz. E ben bunu zaten kullanıyordum. Onun için uzun saça giremiyorsunuz. Orta boylu saçlara kaynaklar yapıyoruz. Onlarla uzatıyoruz. O da çok fazla doğal olmuyor. Bana göre uzun saçınız varsa bu sene kullanabilirsiniz. Bu sene var. Ve uçları güçlü, çok az katlı ve güçlü katları olan. Yani böyle inceltilmiş, çok zayıflamış, çok aslan başı gibi eski tabirle dediğimiz saçlar değil. Benim e, önerim uzun saçı, omuzları geniş, boynu uzun ve kafası çok büyük olmayan profiller uzun saçı kullandığı zaman şuradan döktüğünde inanılmaz hoş duruyor. Hele saç rengi de güzelse. Bütün gelen dokularda, e, stil, giyim ve makyajlarda görüyorsunuz hem uzunu var hem kısası var. Ama ben uzun saçı bu sene çok rahatlıkla, çünkü soğuk bejler diyoruz, kahverengiler. Müthiş durur o uzun, sanki koca bir kumaşın içerisinde o renk müthiş güzel durur. Tavsiye ederim, kesmesinler, onun tadını çıkarsınlar o uzun saçın.